14 yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'yi öldüren iki sanık üst sınırdan 24'er yıl hapis cezasına çarptırıldı. Diğer iki sanık hakkında ise tahliye kararı verildi. Ahmet Minguzzi'nin annesi Yasemin Minguzzi karara isyan etti. Yasemin Minguzzi gözyaşlarının arasında yalnızca bir cümle kurabildi. Ben artık sadece ilahi adalete güveniyorum.
Ne yazık ki hangi karar çıksaydı yüreğimiz soğumayacaktı zaten. Çünkü sorun sadece bir dosyanın sonucu değil. Çocukların yaşam hakkını korumakta geciken, caydırıcılığı tutarlı uygulayamayan ya da mağdur yakınlarının adalet duygusunu onarmakta yetersiz kalan bir düzen sorunu aslında. Bir hukuk düzeni özellikle en zayıfın hakkını koruyabildiği sürece güçlüdür. Yani güçlü olanı korumak kolay, zayıfı korumanız lazım. Adalet, faille mağdur arasında soğuk bir denklem değildir. Adalet dediğin şey toplumun gelecek tasavvurudur. Ve Mattia Ahmet'in adı bu tasavvurun vicdan terazisinde bir soru işaretine dönüştü. Bir çocuk gündüz vakti kalabalığın ortasında herkesin gözü önünde öldürülebiliyorsa eğer, mesele yalnızca bireysel bir canilik meselesi değildir. İşte bu o kamusal alanın güvenliği, çocukların korunması, şiddetin normalleştirilmesine karşı bir caydırıcılık, eğitim ve o önleme politikalarının tamamı hakkında bir alarm zili çalıyor demektir. Şiddet sıradanlaştığında hukuk geç kalır ve bu kural bir kez daha işledi. Oysa çocukların üstün yararı ilkesi gecikmeye değil de önceliğe muhtaçtır. Kararın teknik kısmında üst sınır maddeleri indirim uygulanmaması gibi ifadeler elbette önemlidir. Fakat annesinin ilahi adalete sığınmak zorunda kaldığı bir dosyada hukukun nihai amacı olan toplumsal barışa dair güven duygusu eksik kalmış demektir. İşte bu eksikliğin adı öngörülebilirlik, hız ya da işte mağdur odaklı yaklaşım ve etkili koruma mekanizmalarının tutarlı biçimde işlemesidir. Bir annenin adliyeden güçlükle ayrıldığı, salonda tansiyonun sürekli yükseldiği, Olayların yaşandığı, çığlıkların atıldığı o her an adalet defterimize bir kırık not daha düşürür. Adalet sadece verilmekle değil, görülmekle de, gözlemlenmekle de mükelleftir. Mattia ve onun gibi olan çocuklarımız birer istatistik değil ki. Yani müzikle, sporla, arkadaşlarıyla büyüyen bir çocuktan bahsediyoruz. Bir çocuğun adı bir ülkenin vicdanına kazındığında ve rahatlatmadığında o dosya kapanmış sayılmaz. Dosyayı kapatan şey benzer bir acının bir daha yaşanmaması için o kurulan akıllı ve kararlı sistemdir. Okul, çevre güvenliği, erken uyarı ve işte arabuluculuk programları ya da o bıçak taşıma kültürüne karşı sıfır tolerans, mahalle birim düzeyinde şiddeti önleme hatları kurmak, mağdur aileler için hızlı psikososyal destekler ve en önemlisi şeffaf, adil yargılama süreçleri. Adaletin gerçek yüzü ceza miktarından önce bu önleyici mimaride yatar. Bizim bugün elimizdeki karar hukuk tekniği açısından en üst sınıra yaslanıyor olabilir, doğru. Ama asıl üst sınır insanın hayatıdır. Mattia'nın ismi bize bunu hatırlatıyor aslında. Eğer bir ülkede çocukların güvenliği güpegündüz vakti bir pazar yerinde dahi garanti altında değilse ve tehlikedeyse hepimiz eksik bir ödevle sınıfta kalmışız demektir. Ve şimdi hep birlikte şu cümlenin altına imza atmak zorundayız. Bir çocuğun güvenli yaşamı bir ülkenin en yüksek yargı kararından daha değerlidir. Mattia'nın anısına borcumuz tam olarak budur. Yani yasını tutarken yarını da onarmak zorundayız.